Gel. Buraya bak, buraya. Gel. Bakalım bebeklerini buraya getirmiş mi arkadaşlar? Daha içeride bebekleri. Gel. Bakın yavruları burada. Gel. Bana bakışlarına bakın. Diğerlerinin yanına gidelim. Gel. Onlar da geliyor bakın. İçeriye girdi. Gel. Gel kızım gel. Hepsi bir araya gelsin yavru kediler. Tamam kızım, tamam. Gelin. Tabaklarımı tanıdıkları için koştular bakın. Tabakları yere bıraktım. Hepsi koşmaya başladı. Gelin. Gel. Bakın kavga ediyorlar. Gelin buraya gel. Gel kızım sen buraya gel. Bir parça aldı kaçıyor bakın.
Bakın biri de uç- oradan bakıyor. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel kızım gel. Bakın kavga ediyorlar. Bu. Bu arsız bu. Bu çok cingar. Diğeri de geldi. Bakın oradaki yemek için kavga ediyor. <laughs> Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel burada yemek gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel kızım. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis.
Bakın bu tabağa gelmiyorlar. Bu da kavga ediyor. Bakın su kapları ileride. Tahtanın yanında. Orada su kapları var. Bunu alalım, sevelim biraz. Gel. Şu doymadı şu. Hı, hepsini sen ye al. Al hepsini sen ye. Aldı kaçtı yine yemeği bakın. Toprakta yiyor.
Yerleri güzel arkadaşlar bakın. Orada bir odunluk var. Odunluğun içinde kalıyorlar. Şöyle son kez bakın bitirelim.